Balıkesir'in vazgeçilmez lezzet noktalarından Yeni Yıldız Aile Lokantası'yla farkı fark edeceksiniz. Açık büfe kahvaltı, halis zeytinyağlı ev yemekleri, özel soslu ızgara çeşitleri, döneri ve sabahları birbirinden enfes çorba çeşitleriyle Yeni Yıldız Aile Lokantası'nın aile sıcaklığındaki ortamında annenizin eşsiz yemeklerinin tadını ve daha fazlasını bulacaksınız. Lezzet ocağınız Yeni Yıldız Aile Lokantası, Milli Kuvvetler Caddesi aralığı 3 nolu otopark karşısında.
2 Eylül tarihinde başlayacak olan Marmara Bölgesi tatbikatında yaralıların tedavilerinin gerçekleştirileceği 35 kişilik Sahra Hastanesi UMKE alanında 21 kişilik ekip tarafından kuruldu. Çalışmalar ve Sahra Hastanesi'nin kurulumuyla ilgili olarak UMKE sorumlusu Mehdi Önalan KRT Haber'e şu bilgileri verdi.
Tamamlandığı zaman istediğimiz zaman 35 yataklı, neredeyse tam kapasite çalışabilen bir hastane olacak. Gerektiğinde dekontaminasyon ünitesi de ilave edilebilir. Bugün itibariyle mobil hastanemizi kurduk. İnşallah yarın akşamdan itibaren diğer illerden de ekipler gelecek. Daha önce de söylediğim gibi müdahalelerimizi burada yapacağız. Yani diğer enkazlardan, diğer çalışma alanlarımızdan aldığımız temsili yaralıları buraya getireceğiz. Burada hastane içi bakımlarını da yaptıracağız inşallah. Bunu bir test etmiş olacağız. Mobil hastanemizi ilk defa test edeceğiz burada. Tabii daha önce başka illerde bunun çalışmalarını yaptık. Yurt dışına giden arkadaşlarımızın belli tecrübeleri var. Ama Balıkesir'de bir ilk olacak inşallah. 21 arkadaşımız Sahra Hastanesi kurulumunda görev aldı şu an.
Hepsi UMKE elemanı.
Tabii ki. Hepsi UMKE elemanı. Bunun içerisinde tabii ileriki dönemlerde laboratuvar teknisyeni, röntgen teknisyeni, uzman doktor, doktor arkadaşlarımız da olacak. Bunlar da aynı zamanda UMKE personeli.